Bir Gülüşün Yeter programından herkese selamlar, sevgiler. Çocuk dişleri konusundaki daimi konuğumuz yardımcı doktor Işıl Özgül Kalyoncu ile tekrar birlikteyiz. Geçen programda flor kullanımından, biraz yer tutucudan bahsetmiştik. Bu konuya devam edeceğiz bugün. Yer tutucu, ileride ortodontik bozukluk olmasın diye erken çekilmiş bir süt dişinin altından gelecek daimi dişe rehberlik edebilmesini sağlamak amacıyla o boşluğu tutmaya yarayan bir aparat.
Evet.
Eğer yer tutucuyu yapmazsak ya da herhangi bir şekilde süt dişini erken kaybederse hastalarımız, daimi dişler muhtemelen çapraşık sürme ihtimalleri var.
Evet, yani istenmeyen yerlerden sürüyorlar.
Gerek yer tutucunun yanlış kullanımı, gerekse kullanılmaması ya da herhangi bir iskeletsel bozukluk da olabilir. Farklı şekillerde bizim dişlerimizin çapraşık olması mümkün.
Evet.
Her ne kadar bu konu ortodontiyi daha çok ilgilendiriyorsa da tabii ki sizin de konunuz.
Hı hı.
Dişler çapraşık sürüyor diye biz ortodontik tedaviye hemen başlamalı mıyız ya da bunun belli bir prensibi var mı?
Evet.
Bu konudaki fikirleriniz nelerdir?
Şöyle, genelde ortodontist arkadaşlarla beraber durumu değerlendirmesi yaptığımızda çok ileri bir vaka olmadığı zaman, yani iskeletsel dediğimiz kemik çenelerin birbiriyle uyumuyla ilgili alt çenenin çok önde olması ya da üst çenenin çok önde olması gibi bir durum söz konusu olmadığı zaman ideal ortodontik tedaviye başlama yaşı daimi dişlerin tamamlanmasıdır. Bu da çocuklarda 11 ila 13 yaş aralığına denk gelmektedir. Yani iki tane ön dişi, daimi dişi sürdü çocuğumuzun. Birazcık önde sürdü ya da açılı sürdü. Biri önde, biri arkada sürdü. Hemen koştur koştur bir tedaviye başlamamız söz konusu değildir. Çünkü çenenin gelişiminin tamamlanması, tüm dişlerin sürmesi sırasında dişler sürekli bir milim sağa, bir milim sola, biraz öne, biraz arkaya hareket edecektir. Bu yüzden tüm dişlerin sürmesinin tamamlanıp nihai ya da son halini aldıktan sonra ortaya çıkan tedavi ihtiyacına göre bir planlama yapmak daha doğru olacaktır. Ama bu demek değildir ki bütün herkesi 12-13 yaşına kadar bekleyelim. Çünkü yıllık kontrollerimizi düzenli yaptığımız zaman Nadir de olsa bazı vakalarda daha erken müdahale etmemiz gerekebiliyor. İskeletsel vaka dediğim, en başta da söylediğim çenelerin birbiriyle uyumuyla ilgili ciddi problemler varsa o zaman daha erken müdahale etmemiz gereken durumlar ortaya çıkabilir. Bu yüzden yine en başa dönüyoruz aslında. Düzenli olarak diş hekimi kontrollerine gitmek en sağlıklı çözüm olacaktır.
Evet. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Biz 11-13 yaş aralığında genellikle ortodontik tedavilere çocuklarımızı yönlendiriyoruz. Niye bu yaşta yönlendiriyoruz? Çünkü birdenbire işte büyüme atılımı dediğimiz, kafası büyüyor, çenesi büyüyor. Bu büyüme sırasında da biz dişe istediğimiz hareketleri daha rahat yaptırabiliyoruz. 11-13 yaş aralığında bir çocuğunuz varsa ve bunda dişlerinde çapraşıklık ya da çenelerinde düzensizlik olduğunu düşünüyorsanız hemen diş hekimine götürmenizde fayda var. Muhtemelen çocuğunuzun bir ortodontik tedaviye ihtiyacı olacaktır.
Bir de bir şey daha eklemek istiyorum bu konuyla ilgili. Erken başlamak tamam ama bu ortodontik tedavilerde çocuk 15 yaşına geldi, artık tedavi şansını kaybetti ya da benim işte o zaman ihmal etmiştim, şimdi çocuğum 18 yaşında tedavi şansını kaybetti diye bir şey söz konusu değil. Eğer ortodontik olarak çenelerde sizi rahatsız eden bir çapraşıklık, bir uyumsuzluk varsa tedavinin yaşı yok. Yani 18'de de olabilir, 28'de de olabilir, hatta 38 yaşında bile olabilir. Hani tedavi için geç kalınmış diye bir şey söz konusu değil.
Evet, her yaşta ortodontik tedavi mümkün.
Her yaşta olabilir.
Şimdi yeni bir konumuz var. Konumuz travma. Hele hele süt dişleri ya da çocuğumuz olduğu zaman, herkesin çocuğu olduğu zaman bilir ki çocuklar düşe kalka büyür. Dolayısıyla da sık sık süt dişlerine bu düşmeler, kalkmalar sırasında değişik darbeler gelmesi mümkün. Süt dişine gelen bu darbe, eğer ciddi bir darbe ise sadece süt dişini mi ilgilendiriyor yoksa bütün dişlerin bundan etkilenme olasılığı var mı? Nasıl oluyor bu iş?
Şimdi hocam biz yaralanmaları yumuşak doku ve sert doku yaralanmaları diye iki ana başlıkta topluyoruz. Eğer sadece yumuşak dokuyu ilgilendiren, yani dişin, yani ağız çevresindeki dudağın ya da işte diş etinin bir kısmını ilgilendiren bir yaraysa, travmaysa o zaman işimiz çok kolay. Çünkü çocukların iyileşme kapasiteleri çok geniş olduğu için çok kısa bir sürede kendiliğinden bunlar toparlıyor. Ama dişin sert dokusu ciddi bir yaralanma aldıysa o zaman işin rengi biraz değişiyor.
Hı hı.
Acaba bu sadece dişle mi sınırlı kaldı? Yani dişin görünen kısmına mı bir darbe geldi? Yoksa görülen kısım gelen darbe dişin görünen kısmına bir şey yapmadı ama çene kemiği içindeki kökte bir kırığa neden mi oldu? Ya da biz farkında değiliz, segment olarak bütün çene kemiğinde mi bir kırığa neden oldu? O zaman bunların hepsinin farklı farklı ele alınması gereken durumlar. Eğer çene kemiğini ilgilendiren veya dişin kökünün ilgilendiren bir durum söz konusuysa tabii ki bundan sadece süt dişleri etkilenmiyor. Çünkü bu çene kemiğinin içinde gelişmekte olan bir daimi dişimiz var. Ya da bu süt dişinin kökünün ucunda bir gelişmekte olan daimi diş tomurcuğu var. Süt dişine gelen her türlü travma ona da iletildiği için onun da etkilenmesi söz konusu. Ama şöyle bir şey var. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Çünkü onu göremediğimiz için, ona dokunamadığımız için ancak süt dişi düştükten sonra daimi diş sürmeye başladığı zaman oluşan hasarı bir miktar tespit edebiliyoruz. Onun dışında daimi dişe bir hasar oluştuysa bile onu görmemiz mümkün değil, çene kemiğinin içinde olduğu için.
Evet, yani bizim daimi dişlerimiz, süt dişlerimizin ya arasında, köklerinin arasında ya önünde, arkasında ya da tam kökünün ucunda bir yerlerde şekilleniyor.
Ucunda.
Gelen travmanın, darbenin şiddetine bağlı olarak
Onlar da etkileniyorlar.
çevredeki dokularla birlikte bunların da etkilenmesi mümkün. Zaman zaman gelir. Çocuğum düştü, dişini kırdı.
Hı hı.
Kırılan parçayı saklamalı mıyım?
Evet.
Saklayacaksam nasıl saklayayım? Pamuğa mı koyayım, zeytinyağını mı batırayım?
Şimdi eğer çocuğumuzun dişi kırıldıysa, daimi dişten bahsediyorum. Estetik açıdan daha etkin bir tedavi için kendi orijinal parçayı kullanmak her zaman için diş hekiminin işini kolaylaştırır. Bu yüzden de biz kırılan parçanın uygun bir koşulda saklanarak diş hekimine getirilmesinden yanayız. Bu uygun koşul nedir? Günümüzde en rahat ulaşılabilecek her evde bulunan süt. Kopan parça bulunup temizlendikten sonra sütün içinde diş hekimine getirildiği takdirde restorasyonda bu kopan parçanın kullanılması çok doğru bir yaklaşım olacaktır. Bir de bazen dişler parçası kopmak yerine diş bütünüyle soketten çıkıyor, çenenin içinden çıkıyor. O zaman da yapılması gereken şey aslında aynısı. Dişi O anki korkuyla hani orada bırakmak değil, eğer diş tamamen çenenin içinden çıkıp yere düştüyse oradan alıp hemen akan suyun altında hızlıca böyle travmatize etmeden etrafındaki pisliklerden arındırıp sütün içine koyarak en yakın diş hekimine başvurulması, o dişin tekrardan yerine yerleştirilerek tedavisini sağlamamıza yardımcı olacaktır.
Peki bu diş tutar mı?
Tutar hocam. Çok da güzel tutar. Eğer bir gün içinde siz dişi yerden alıp onun etrafındaki dokuları kurumadan, yani kurutmadan, bir böyle kuru bir peçeteye sarıp getirmekten kastımız değil tabii ki. Sütün içinde bir hekime getirirseniz bir gün içinde, bir günü geçmemek kaydıyla, hekim de onu doğru bir şekilde yerine yerleştirdiği takdirde çok güzel çevresindeki dokularla kaynaşarak başarı elde ediyoruz.
Yani çocuğunuzun dişi yerinden çıktı. Dişler çene kemiğine yapışık değil. Çadır ipi gibi periodontal ligamanlar dediğimiz lifçikler vasıtasıyla bir ucu kemiğe, bir ucu dişin köküne yapışarak tutunuyorlar. Bu yerinden çıkan dişin etrafındaki bu lifleri kurutmamamız gerekiyor ve en iyi sıvı da süt.
Evet.
Eskiden bize derlerdi ki dilinin altına koysun getirsin. Öyle bir maceramız var. Aradılar bizi. İşte dilinin altına koysun getirsin. Tabii dilinin altındaki dişi çocuk yutmuş. Yani bazı eski yöntemler işe yaramıyor. Sütün içinde getirmek en iyisi ve ne kadar erken gelirse o kadar başarılı bir şekilde tutabiliyor.
Evet.
Yine çok sık karşılaştığımız bir soru. İşte herkes malum erkek çocuğu özellikle futbol oynayarak büyüyor. Ya da işte sapan, taş vesaire. Top geliyor, taş geliyor yüzüne ve direkt dişi hedef alıyor. Ya da futbol oynarken iki kişi hava topuna çıkıyorlar, kafaları birbirine çarpıyor. Birinin alnı ötekinin dişine vuruyor.
Dişi gidiyor.
Biraz ağrı oluyor, pek ses sada etmiyor aileler. Sonra bir bakıyorsunuz diş kararmış.
Evet.
Eğer böyle bir şey söz konusuysa, kararan bir diş varsa bu ne demek? Ve bu konuda neler yapılır?
Eğer dişin bütünlüğü bozulmamış, yani dişte bir kırık yok, bir çürük yok ama diş yerinde gayet düzgün duruyor ama dişte diğer yandaki dişlerine göre bir kararma, bir grileşme varsa bu dişin bir şekilde bir darbe aldığının göstergesi.
Darbe alıp dişi besleyen damarlarda bir reaksiyon ortaya çıkmış. Bir zedelenme olmuş. Bir iç kanama gibi düşünebiliriz bunu.
Hı hı.
İnsandaki iç kanama gibi düşünebiliriz. Dişi besleyen pulpanın içindeki damarlarda bir kanama olmuş ve bu kanamadan dolayı dişin rengi değişmiş oluyor. Ama çocuğumuzda söz konusuysa bu, çocukların iyileşme potansiyelleri çok yüksek olduğu için diş de kendini, dişin içindeki pulpa kendini çok güzel rejenere edebiliyor. Yani kendi kendini iyileştirebiliyor. O yüzden kararan dişte hemen diş hekimine gidelim, buna bir kanal tedavisi yapılsın ya da buna bir tedavi yapılsın diye yaklaşmamamız gerekiyor. Tabii ki bir diş hekimine gideceğiz. Diş hekimi kontrolü altında biraz bekleyeceğiz. Dişin kendini toparlaması için biraz zaman vereceğiz. Tabii önce bir röntgen çekilebilir ya da çevre dokularda gerçekten başka bir takım belirtiler var mı travma ile ilgili, onlar kontrol edilebilir. Eğer her şey yolundaysa biraz bekleyip dişin kendini yenilemesi için zaman vermemiz gerekiyor. Daimi dişlerde biz bunu görüyoruz, süt dişlerinde daha da çok görüyoruz. Özellikle küçüklerde o kadar yüksek iyileşme potansiyelleri var ki travma sonrası kararan dişlerin bir süre sonra kendiliğinden renginin açıldığını ve normal haline döndüğünü çok güzel gözlemleyebiliyoruz.
Peki bu süre nedir? Yani benim çocuk da işte maç yaptı, dişi karardı. Hekime götürdük. Hekim biraz bekleyelim dedi. Nedir bu bekleme süresi tahminen, var mı bir süre?
Aslında şöyle, yaklaşık bir ay içinde normale dönmesi gerekiyor.
Hı.
Ama eğer iş daha kötüye gidiyorsa, yani kendini rejenere edemiyorsa diş ve oradaki iç yaralanmanın şiddeti ya da hasarı artıyorsa, bu sefer renklenmenin üzerine bu sefer dişin çevre dokularında kızarıklık ya da dişin kök ucunda apse dediğimiz çeşitli oluşumlar ortaya çıkıyor. Eğer bunlar oluşmuyorsa bir süre daha beklenebilir. Yani durum iyiye gitmiyordur ama kötüye de gitmiyordur, stabil haldedir. O zaman biraz daha bekleyebiliriz. Ama eğer durum kötüye gidiyorsa, işte kök ucunda sivilceye benzer sarı apseler oluşuyorsa ya da başka belirtiler, diş sallanmaya başlıyorsa, o zaman demek ki bu iyileşemiyor, bunun tedaviye ihtiyacı var deyip o zaman tedaviye başlayabiliriz.
Evet, bunun altını niye çizdik? İşte hekime gittiniz. Hekim dedi ki biraz daha bekleyelim. Eve geldiniz. Ağrınız sızınız olmayabilir. Ama dişin özellikle kök ucuna bakın, çocuklarınızın dişinin. Bu bölgede böyle şey gibi sivilce çıkmış, baş vermiş gibi oradan bir akıntı gelebilir. Çocuğunuzun ağzı daha kötü kokabilir.
Evet.
Yani ağız kokusu da ciddi bir belirtidir. Diş daimi diş olmasına rağmen süt dişi gibi sallanmaya başlayabilir. O zaman artık daha çok beklememeniz gerektiğini, bir an önce gidip o dişi tedavi ettirmeniz gerektiğini siz de ebeveyn olarak kendiniz karar verebilirsiniz. Peki bizim çocuklarımız hiperaktif. Hele hele günümüzde sokakta çok oynayamadıkları için içlerinde biriktikleri enerjiyi dışarı çıktıklarında resmen patlatıyorlar. Muhtemelen de değişik oyunlar içerisinde dişlere darbe vesaire gelecektir, gelebilecektir. Bunun için bir önlem var mı? Yani öyle bir tavsiye var mı?
Şimdi normalde çocukların sokakta oynarken dediğiniz gibi ne kadar kontrollü ve ne kadar kontrolsüz oldukları tartışılır ama daha çok sokak oyunları için değil de daha profesyonel sporlar için bu düşünülebilir. Yani çocuklarımız düzenli olarak basketbol kurslarına gidiyorlar mesela ki basketbolda da işte turnikeye çıkıyorlar, birinin dirseği diğerinin çenesine gelebiliyor ya da voleybol kurslarına gidiyorlar ikili şeylerde.
Hı hı.
Eğer çocuğumuz hani böyle bir takım sporu yapıyorsa, ikili bir mücadele içine giriyorsa, işte tekvando olabilir, aikido olabilir, hani biraz savunma sporlarını düşünürsek, bu gibi durumlarda bireysel diş koruyucular yapıyoruz, dişlikler yapıyoruz. Bu işte profesyonel boksörlerin kullandığı dişlikleri hepimiz biliriz. Onların daha basit hali, çocuklar tarafından daha tolere edilebilir halleri var. Bunlardan kullanmak aslında o çocuğun spor sırasında alabileceği istenmeyen darbeleri en aza indirmede yardımcı olacaktır. Ama onun dışında tabii ki her parka çıkan çocuğa bir diş koruyucusu takmak çok da mantıklı değil.
Abartılı.
Ama ikili sporlarda bence mutlaka olması gereken bir şey. Daha çünkü yeni başımıza geldi. Voleybol maçları sırasında, olimpiyat maçları sırasında iki milli bayan sporcumuz çarpıştı ve 3 dişi kırıldı bir sporcumuzun.
Çarpıştı.
Yani hani ya da işte basketbolculara bakarsak NBA'de oynayanların hepsi dişliklerle oynuyorlar. O turnike sırasında darbelerden kendilerini koruyabilmek için. Çocuklar da kendilerini tam koruyamadığı için bu dönemde bunları kullanmak çok etkili olacaktır.
Evet, toparlayacak olursak, eğer hepimiz isteriz çocuğumuzun neye karşı yeteneği olduğunu anlamak için değişik sporlara, değişik aktivitelere yolluyoruz.
Evet.
Örneğin benim küçük kızım bale kursuna gidiyordu. Her kez çocuğunu küçükken nedense bir bale kursuna yollar, kız çocuğuysa. Kışın bir ortamda, Ankara ortamında bizimki o dönme hareketini yaparken ayağa kaydı. Demir döküm kaloriferin Sivri tarafına vurdu, dişi yerinden fırladı vesaire vesaire. Yani her an her şey olabilir. Ama her dakika bir şey olabilecekmiş gibi de bir önlem alamayız. Ama dediğim gibi kuralları olan bir takım sporu yapılıyorsa bir kontrollü ortamda böyle bir şey de yapmak mümkün. Tekrar Sayın Yardım Doçent Doktor Işıl Özgül Kalyoncu'ya bize katıldığı için, çocuk diş hekimliği konusunda verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda farklı branşlarda farklı konuklarımızla birlikte olacağız. Bir Gülüşün Yeter programından hepinize saygılar, selamlar.